Abla!
Ne oldu Hazar?
Babam kalp krizi geçirmiş.
Ne?
Ya istemiyorum öyle sedye falan. Ben evime kendim yürüyerek giderim ya.
Hasan Bey, kendinizi fazla zorlamayın.
Baba, bırak da adamlar kendi işlerini yapsınlar.
Yahu iyiyim ben. Sen benim inmeme yardım et şuradan.
Yavaş.
Yavaş olun.
<laughs> Alın şunu üstümden ya.
Yavaş yavaş.
Tamam, tamam baba. Tamam.
Ah, çok korkuttun bizi Hasan.
Seni kolay kolay bırakır mıyım sanıyorsun?
Bırakmazsın değil mi? Daha fazla ayakta kalma Hasan. Hadi Hazar. Yukarı çıkaralım babanı.
Ya ne çok meraklıymışsınız hasta olmama ya.
Baba.
Önemli bir şeyim yok. Hem sizinle konuşacaklarım var.
Konuşacaklarım biraz beklesin abi. Dinlenmen gerek.
Hadi. Hadi baba.
Hey Allah'ım ya.
Ne dedi doktor?
Kalbi zorlanmış biraz. Kalması gerekiyordu. Testler yapılacaktı ama dinlemedi. Eve gideceğim diye tutturdu.
Geçti artık Asya. Her şey yoluna girecek. Her şey iyi olacak.
İyi değilsin sen de. İçeri geçelim de otur.
Baba, iyi misin?
İyiyim oğlum, iyiyim.
Hadi Hasan, ayakta durma daha fazla. Civan'la sonra konuşursunuz.
Baba. Hadi. Ne olur. Sen hep iyi ol, tamam mı?
Kuşa yaptığından mı o da?
Onun gibi bir şey.
Ne var içinde? Gene aynılarından mı koydun?
Yok, bu başka.
Neyse canım. Zaten Berin Hanım ölse içirmez bunu Hasan Bey'e.
Asya, güçlü durman gerek. Baban iyi. Seni bu halde görürse daha çok üzülecek.
Ya bir şey olsaydı? Ya babamı kaybetseydim nasıl dayanırdım ben Mustafa?
Ya Allah korusun, böyle şeyleri aklınıza bile getirmeyin. O eski toprak.
Baba. İyi misin baba?
İyiyim kızım.
Babama mı?
Hı hı.
Kader abla mı yaptım?
Ben yaptım.
Yalnız doktor ağır bir şey yemesin dedi. Bir zarar olmasın.
Bundan zarar gelmez.
Abi. İyi mi?
Hala çok kızgın. Konuşmuyor bile benimle.
Benim hakkımda bir şey dedi mi?
Hayır.
Size yapmıştım.
Getir bakayım. Neymiş o? Oo. Annem de yapardı bundan. Destan mı söyledi yapmanı?
Hasan dur bakayım, dokunmasın sana.
O doktorların verdiklerinden daha kötü değil herhalde. Ellerine sağlık kızım. Pek güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Korktum Hazar. Hayatımda ilk defa korktum. Ya abime bir şey olsaydı? Abim hep vardı. Kavga da etsek, darılsak da birbirimize o hep oradaydı. Bugün onu öyle görünce
Biliyorum amca. Biliyorum.
o bana hem babalık hem abilik etti. Senden bir şey isteyeceğim Hazar.
Buyur amca.
İşten ayrılacak mısın? Haklısındır belki kendine göre ama...
Anladım amca. Tamam amca, korkma. Babam bu haldeyken bir yere gitmem.
Hazar Bey, Destan Hanım sizi çağırıyor.
Babama bir şey mi oldu?
Yok yok, o iyi. Başka bir şey için.
Tamam, geliyorum. Geliyor musun amca?
Yok, ben biraz daha burada kalayım. Sen git.